Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici İzmir'de partisinin ilk kongresine katıldı. Destici altılı masayı eleştirdi burada ve Büyük Birlik Partisi'nin Cumhur İttifakı çatısı altında seçime gireceğini vurguladı.
Terör örgütü ve terör örgütünün uzantılarıyla işbirliğinin de terörle mücadeleye ve bölgeye ne büyük zararlar verdiğini yine müşahede ettik. Onun için diyoruz özellikle bu altılı masaya. Şu gizli ortağınız, resmi olmasa da fiili ortağınız P K K'nın siyasi şubesinden kurtulun. O için, belediye kazanmak için, Cumhurbaşkanlığını kazanmak için, meclis çoğunluğu elde etmek için ülkenize ve milletinize ihanet etmeyin. Yazık etmeyin. Biliyorsunuz biz Cumhur İttifakı'nın bir bileşeniyiz ve inşallah önümüzdeki seçimlerde de Cumhur İttifakı'nın çatısı altında Büyük Birlik Partisi kendi adı, amblemi ve adaylarıyla yer alacak ve bu şekilde daha güçlü bir grupla Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de temsil imkanı yakalayacaktır. Aynı şekilde Cumhurbaşkanı adayımız da iki bin on sekiz yılında olduğu gibi Cumhurbaşkanımızdır.